Herkese merhaba sevgili ikinci sınıflar. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle eşitlik kavramı konusunu öğreneceğiz. Eşitlik kavramı konusunda peki nelerden bahsedeceğiz? Haydi birlikte bakalım. Eşittir sembolünün, evet arkadaşlar burada küçük bir eksikliğimiz olmuş. Eşittir sembolünün evet ne ifade ettiğini ve eşitliğin her iki tarafını da nasıl dengeleriz bunu öğreneceğiz. Peki haydi bakalım, ben hazırım. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, konumuza geçmeden ne yapıyoruz? Tabii ki hemen programımızı açıp ödevlerimizi veriyoruz. Bugün günlerden 28 Kasım Perşembe ve saat tam 5'te ne yapıyoruz? Güzelce videomuzu izliyoruz ve hemen ertesi gün Cuma günü yani 29 Kasım'da ödevlerimizle konumuzu güzelce pekiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, videoda başlamadan ne yapıyoruz? Hemen peşin peşin videomuzu beğeniyoruz, yorum yapıyoruz, abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz dedikten sonra hemen eşitlik konumuza dönüyoruz arkadaşlar. Eşitlik konusunda eşittir sembolü her zaman işlem sonucunu göstermede kullanılan bir işaret değildir. Aynı zamanda bu sembol iki tarafında, yani eşittir işaretinin her iki tarafının da birbirini dengelediğini ifade eder. Nasıl mı? Şöyle. Hemen bakıyorum. Eşittir sembolüm var. Burada 5 var. Burada 3 artı 2 var. 3 artı 2'ye bakıyorum. 3 artı 2'nin sonucu 5 değil mi? Evet, işte aynı burada olduğu gibi 3 artı 2 eşittir 5 ile 5 eşittir 5 aynı şeyi ifade eder. Yani her iki tarafın da eşit olduğunu bize gösterir. Haydi bakalım, harika sonuç, harika soruyla ne yapıyoruz? Sonuçları eşit olan sayıları eşleştiriyoruz. 4, 6 daha 10'du. Bunu zaten biliyorduk. 15'ten 10 çıkarırsak, bakıyorum 10'dan 10 çıktı 5, bir de 5 kaldı. 5 kaldı kendi kendine. 10'dan 4 çıkarsa 6, 20'den 3 çıkarsa 17, 8'den 3 çıkarsa 5, 9'dan 3 çıkarsa 6, 12 artı 5 17 ve 10, 20 eksi 10, 10 eder. O zaman işlemlerimi bulduysam ne yapıyorum? Eşleştiriyorum. Haydi bakalım. Hop, 10'larımı eşleştirdim. 6'larımı eşleştirdim. 17'yi eşleştirdim ve 15'i de eşleştirdim diyorum arkadaşlar. İşte bu şekilde eşitliği de sağlayabiliyoruz. Peki eşitliğin her iki tarafını da dengelemek için toplama ve çıkarma işlemi arasındaki ilişkiden yararlanabilir miyiz? Tabii ki yararlanabiliriz. Nasıl mı yararlanırız? İşte şöyle yararlanırız arkadaşlar. Eşittir var. Bakıyorum sağ tarafı da sol tarafı da birbirine eşit olmak zorunda. Eşittir var. Sağ tarafı da sol tarafı da birbirine eşit olmak zorunda. Haydi bakalım. 12 ile 14'ün toplamı. Hemen buluyorum. 2, 4 daha 6, 1, 1 daha 2, 26 eşittir. 16 artı kutucuk. Burada bir Toplama işlemi var değil mi? Toplama işleminde bir tane de verilmeyen toplanan var. Peki biz bu işlemi nasıl yapıyorduk? Hemen çıkarma işlemi yaparak buluyorduk. 6'dan 6 çıktı 0, 2'den 1 çıktı 1. O zaman kutucuğum 10'dur diyebilirim. Verilmeyen toplananı bulmayı biz zaten öğrendik ve verilmeyen toplananı bulmada arkadaşlar ne yapıyorduk? Verilenden toplamdan verilen toplananı çıkarıyorduk diyoruz. Haydi bakalım devam ediyoruz. Hemen iki tarafı da sayı olan yani işlem yapabileceğim kısımla başlıyorum. 4, 3 daha 7, 1, 1 daha 2. 27 eşittir kutucuk eksi 8. Şimdi burada bir işlem var. En büyük sayım yani eksilenim verilmemiş. Eksileni nasıl buluyordum? En büyük sayıya ulaşmak için ne yapıyordum? Tabii ki toplam işlemi yapıyordum. Hemen 27 ile 8'i topluyorum. 15'in 5'i elde var 1, 2 1 daha 3. O zaman 35'ten ne diyorum? 8 çıkarsa 14 artı 13 işleminin sonucuyla eşit olur diyorum ve örnek sorumla devam ediyorum. Terazileri dengede tutmak için yani eşitlemek için işlemleri yapabilir misin demiş. Tabii ki yaparız. Bunda ne var canım? 9, 6 daha 15. 8 ile kaçı toplarsam 15 yapar? 7'yi. Nasıl yapıyorum bunu? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ne yaptı? 7 yaptı. Devam ediyorum. 14, 5 daha 19. 19 buraya hemen iki tarafı da eşit olacağı için 19'dan 8 çıkarabilirim. 8'in üzerinde sayabilirim 19'u bulana kadar. Ya da zihnimden hemen şöyle bir altına yaparsam işlemimi 11 olduğunu bulabilirim diyorum ve devam ediyorum. 4 artı 7 11. 3 ile kaçı toplarsam 11 yapar. 3 ile 7'yi toplarsam 10 yapardı. O zaman 1 arttırıyorum. 8'i toplarsam 11 yapar diyorum ve hepinizi yıldızlı pekilerle ne yapıyorum? Bir sonraki sayfaya gönderiyorum. Haydi bakalım terazileri dengeleyelim demiş. Haydi dengeleyelim arkadaşlar. 74'ten 20 çıkarsa zihinden çıkarma işlemini artık yapabiliyorduk değil mi? 7'den 2 çıkarıyorum 5. Birler basamağımı yazdım 54. Peki 52 ile kaçı toplarsam buranın da 54 olması gerekir. Tabii ki 2'yi toplarsam öğretmenim bundan basit soru mu olur diyorsunuz değil mi? Çok haklısınız. 5 ile 4'ü toplarsam 9, 4 ile 2'yi toplarsam 6. 69, 69'a eşit olacak. Peki neyden 69 çıkarırsam, neyden 20 çıkarırsam 69'a ulaşırım? Arkadaşlar 20 ekleyerek bulabiliriz. 89'dan 20 çıkarırsak ne oluyor? 69'a ulaşıyoruz. Devam ediyorum. Hemen 7 ile 1 topladım 8, 4 ile 1 topladım 5, 58. Peki 90'dan kaç çıkarırsam 58'e ulaşırım? Hemen yapalım. 90'dan 58'i çıkarıyorum. 0'dan çıkmadı. Gittim komşuma 10 oldu. 2, 8'den 5 çıktı 3. O zaman 90'dan 32 çıkarırsam ne olur diyoruz ve kendimizi yıldızlayıp kocaman alkışlıyoruz. 32 çıkarırsak 58 sonucuna ulaşırız. Haydi bulutlarda yazın işlemleri yaparak sonucu aynı olanları boyayalım demiş. O zaman boyayacaksam ben koyu bir renkle sonuçları yazmak istiyorum ki boyama yaparken etrafı rengarenk olabilsin. 3, 5 daha 8, 9, 8 daha 17. Bakın bunları artık zihinden pıt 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 yapabiliyoruz. 11, 5 daha 16. 50'den 20 çıkarırsam hemen zihinden çıkarma işlemi 30. 63'ten 5 çıkarırsam ne olur? Hemen yapıyoruz. 62, 61, 60, 59, 58. Aferin size. 10'dan 20 çıkmaz arkadaşlar. Bunun tam tersi olması gerekiyor değil mi? 20'den, ay bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Aynı olmasın. 10'dan 20 çıkmaz. Bunu şöyle yapalım. 20'den çıkarsa 17, 14, 2 daha 16, 60'tan 30 çıkarırsak 30 ve 56'yı 2 eklersek 58. Burada tam böyle bir hata olmuş. 10'dan 2 çıkaracakmış muhtemelen. Biz çizelim o zaman öğretmenim. Niye çizmiyoruz? Haydi çizelim. Yeter ki siz isteyin. Bulutumu çizdim. İşlemimi içine yazdım. 10'dan 2 çıkarırsam 8 olur. Haydi o zaman ne vakti? Boyama vakti. Hemen boyuyoruz arkadaşlar. 8'leri hop yeşile boyadım. Evet, aynı rengi boyayın demiş. 17'leri turuncuya boyadım. Bakın rengarenk güzel bir görüntü elde etmeye çalışıyoruz. 16'ları hoppa sarıya boyadım. Devam ediyorum. Başka, evet, 30'ları maviye boyadım. Mavi çizdiğim için maviye mavi boyamak istemedim. Ve son olarak 58'leri de ne yapıyorum? Mora boyuyorum diyorum ve rengarenk bulut görüntüsünü elde ediyorum. Peki arkadaşlar, biz bugün neler öğrendik? Eşittir sembolünün, yine düzeltelim, eşittir sembolünün neyi ifade ettiğini ve eşitliğin her iki tarafını da dengelemeyi öğrendik. Evet, ödüllü soruya geçmeden ne yapıyoruz? Haydi bakalım. Hala beğenmediysek beğen butonuna basıyoruz ve ödüllü sorumuzun cevabını yorumlara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.